Önüne seriyor ve orada karşımıza e, uzun yıllar e, Türk İslam düşüncesini etkileyen, hatta e, Endülüs'le birlikte Rönesans'ı ortaya çıkaran ve Batı'yı da etkileyen üç isim karşımıza çıkıyor burada. on üçüncü yüzyıl sonrası Konya'sında. O da Hazreti Mevlana, İbn, İbn Arabi ve Sadettin Konevi'nin oluşan bir e, hatta felsefede de Konya Okulu olarak da adı geçen bir ekol var. Orada e, değindikten sonra, yani vahdet-i vücut e, teorisini işledikten sonra e, yirmi birinci yüzyıl sorunlarına gelerek e, Hazreti Mevlana'nın e, işte yedi öğüdünden hareketle yirmi birinci yüzyıl insanlığına e, bu öğütlerin yeniden bir reçete olarak sunulmasını öneriyor.
Hı, amaçlı.
Çok özetle bu kitap üç kavramla ifade edilmek gerekirse e, şükretmek, affetmek ve iyi işler yapmak olarak özetlenebilir.
Hı hı, ben onu soracaktım, ağzımdan aldım.
Çok özet olarak. Evet.
E, bu kitabın asıl e, amacı bu.
Tabii, evet.
İnsanlara bu öğretileri vermek.
Evet, tabii.
Peki, buradan e, Mevlana ve Konya etkinliklerini dilerseniz konuşalım. Hollanda'da Mevlana ve Konya etkinlikleri diye böyle bir etkinliğiniz var. E, bu anlamda da bir konferans verdiniz burada.
Evet.
Nelerden bahsettiniz? Biraz o konferansınızdan konuşalım. Sonra da Hollanda'da neler yaptığınızı dinleyelim.
Tabii Yazarlar Birliği Konya Şubesi'nde dün akşam vermiş olduğum Hollanda'da Konya ve Mevlana eksenli etkinlikler doğrultusunda çok özet olarak yirmi beş yılda Hollanda'da Mevlana ve Konya üzerine yapılan etkinliklerin bir e, seceresini çıkardık e, ve e, bizi Hollanda'da Mevlana ve Konya etkinlikleri e, bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar geri götürdü. E, henüz üniversitede öğrenciyken e, ilk etkinliğimiz yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen yedi'de Amsterdam'da, Amsterdam'ın çok meşhur meydanlarından birisi olan Rembrandtplein'de Karansa Crest Otel'de yapmışız. Adını da birinci Hollanda Mevlana Sempozyumu koymuşuz. İşte o gün başlatılan Hollanda'da Mevlana etkinlikleri yıllar içerisinde işte Rahmi Oruç Güvenç'in, efendim Ömer Faruk Tekbilek'in verdiği konserler ve seminerler devam etmiş. Daha sonra eski Devlet Bakanı ki o gün dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Mehmet Aydın'ın vermiş olduğu seminerlerle Hollanda'da Mevlana düşüncesi giderek tanıtılmış ve artarak devam etmiş. Ta ki bir iki bin yedi yılına gelinceye kadar onlarca etkinlik yapmışız. Toplam sürede, yani bin dokuz yüz seksen yedi iki bin on iki yıllar arasında bizim tespitlerimize göre yüz elli altı ayrı Mevlana ve Konya içerikli ve eksenli etkinlik yapmışız. Sadece iki bin yedi yılında, yani UNESCO'nun Mevlana ve Hoşgörü yılı ilan etmesi ettiği yıl otuz beş ayrı etkinlik yapmışız.
Hı, Mevlana yılı.
Yani toplam yüz elli altı etkinlikle e, Hollanda'da Mevlana düşüncesini yirmi beş yılda anlatmaya çalış-, çalışmışız. Bunun en önemli mihenk taşları, yani elle tutulur, çok somut olan etkinlikler nedir diye sorarsanız, iki bin yedi e, Hollanda'da Mevlana ve Konya etkinlikleri için bir dönüm noktası oldu.
Hı hı.
Hakikaten o yıl e, bizim için önemli bir e, fırsattı, önemli bir yıldı ve bunu iyi bir şekilde değerlendirdik. otuz beş ayrı etkinlikle Mevlana düşüncesini Hollandalıların tespitine göre beş buçuk milyon insana ulaştırmışız. Ve orada kalmamış bu etkinliklerimiz. O yıl çok önemli bir karar almışız. O da şu, iki bin yedinin son ayında aldığımız karar, Hazreti Pir'in önemli eserlerinden birisi olan Mesnevi'nin tamamının Hollandaca'ya tercümesi kararı alınmıştı.
Hı hı. Evet, evet.
Ve bunu üç yıl e, yapılan çileli bir, ızdıraplı bir
Süreç, çalışma.
çalışmayla başardık. Hakikaten e, Mesnevi'nin Türkçesinin bile okunup anlaşılması Türkler için oldukça zor.
Evet.
Çünkü e, Mesnevi'yi okumak için ve anlamak için, hakkıyla anlamak için ondan önce onlarca kitap okumanız lazım.
Hı hı.
Mesnevi sıradan bir eser, sıradan bir kitap değil. Çünkü bize Mesnevi, daha doğrusu Kur'an'ın mesajını hikayelerle Hazreti Pir vermekte ve dolayısıyla e, ön kitapları, ön eserleri okumazsanız Mesnevi'yi anlamakta zorlanırsınız.
Evet.
Biz, bizim en önemli kararımız iki bin yedi yılında bu oldu ve hakikaten iki bin sekiz yılında birinci cilti bitmişti. Birinci cilti e, tanıtım amacıyla Konya Büyükşehir Belediyesi ortak bastık ve e, Hollanda parlamentosunda organize ettiğimiz bir etkinlikle o günün Hollanda Adalet Bakanı Hirsch Ballin'e birinci cildi hediye ettik ve Konya'dan gelen bir Mevlevi sikkesini de sembolik olarak e, giydirdik ve o sikkeyle bakan bir konuşma yaptı. Üç yıl sonra da altı cilti tercümesi tamamlandı.
Tamamlandı.
Bir yıl baskısı sürdü ve geçtiğimiz aylarda, yani on dokuz Şubat iki bin on iki tarihinde de yine Amsterdam'da organize etmiş olduğumuz ve büyük katılımın olduğu bir etkinlikle Hollandaca Mesnevi'nin tanıtımını yaptık. E, Ve bu arada Mesnevi'nin te- tercümesi devam ederken işte biraz önce üzerinde konuştuğumuz e, tercümeyi yapan e, Hollandalı arkadaş Abdülvahit van Bommel tarafından bir Konya Kriterleri kitabı çıktı ki bu da Mesnevi'nin e, özeti diyebiliriz.
Konya kriterleri. Özeti. Hı hı.
Yani bir e, mukaddime giriş olarak e, telakki edilebilir. E, ve e, bir taraftan Mesnevi'nin e, tercümesi, diğer taraftan da e, karşımıza iki bin on ve iki bin on bir yılında Konya Kriterleri Projesi olarak e, çıktı.
Hı hı.
Bu Hollanda'daki Mevlana etkinliklerinin tanıtım süreci ve şimdi üzerinde durduğumuz iki, son iki yıldır e, Konya Kriterleri Projesi'ni Hollanda merkezli olmak üzere Avrupa'nın muhtelif ülkelerindeki baş şehirlerde, işte Frankfurt'ta, Viyana'da, Paris'te, Lüksemburg'da, Kopenhag'da yapacağımız organizelerle, hatta Vatikan'da, yani Roma'da yapacağımız Konya Kriterleri çalıştaylarıyla Hazreti Mevlana'nın düşüncesini Avrupa geneline yaymayı organi- düşün, düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Asıl hedefiniz kim? Hedef kitleniz kim?
Hedef kitlemiz tabii bir taraftan e, mensup olmuş olduğumuz ve bize ait olan insanların, insanımız ve o gençlik.
Hı hı.
Diğer taraftan da bugün e, suni bir korkuyla e, iç içe olan ve yarınlarından pek de emin olmayan, güvenli hissetmeyen Batı insanına e, Mesnevi'nin mesajını sunarak e, korkuların gereksiz olduğunu e, ve Mesnevi'nin mesajıyla e, insanların kendilerini tanıyabileceklerini e, hedeflemekteyiz.
Hı hı.
Biz buna vesile e, olmayı olmaya adayız. İşte her geçen gün e, Mesnevi'yi okuyan kitle Hollanda ve Avrupa'da hızla yayılıyor.
Hı hı.
Biz Mesnevi'yi Hollanda'ya tercüme ettiğimiz yıl belki yoktu ama son son yılda e, bizim haberimiz olmadan Hollanda'nın muhtelif yerlerinde Mesnevi okuma grupları oluşturulmuş Hollandalılar tarafından.
Onu soracaktım ben.
E, evet.
Şimdi bu çalışmalarınızı e, Hollandalılar nasıl ilgi gösteriyor?
Tabii.
Özellikle tabii Müslüman olmayanlar nasıl bakıyor?
Evet.
E, işe yaradığını onlar için düşünüyor musunuz?
Tabii ki bizim işte geçen yıl oluşan Hollanda Konya ve Mevlana Dostları Derneği'nin esas amacı önümüzdeki üç yıl, yani iki bin on beş yılına kadar, iki bin on altı yılına kadar Hollandalı akil adamları da yanlarına alarak Hollandaca Mesnevi'nin özellikle Hollanda'da yüzde altmış oranında e, ateist veyahut da hiçe, hiçliğe inanan bir grup var. Yani ortada sallanan. Mesnevi ile birlikte biz onlara ulaşmak istiyoruz. E, onların e, önemli bir kesimine Mesnevi ulaştırırsak, ki Mesnevi'nin mesajı e, kalpleri ve gönülleri fethedeceğine ve yumuşatacağına inanıyoruz. Zira e, şöyle bir ortak özellik var. on üçüncü yüzyıl Konya e, psikolojisi ve Konya tarihçesiyle, yani Konya günlük hayatıyla bugün Avrupa'daki çok kültürlü Avrupa hemen hemen aynı sorunları, benzer sorunları yaşıyor. O şartlarda yazılan Mesnevi'nin bugünkü Avrupa'sına bir cevap olacağını düşünmekteyiz. O bizim işimizi biraz daha kolaylaştırıyor ve çekici hale getiriyor.
Hı hı.
Ve Hollanda'da işte Mevlana ve Konya eksenli etkinliklerimiz bundan sonra da bu şekilde devam edecek.
Devam edecek. Şimdi e, tabii tüm dünya Hazreti Mevlana'yı anlamaya çalışıyor. Bu anlamda e, Avrupa'daki üniversitelerde e, Hazreti Mevlana'nın eserlerinin okutulduğunu falan bazen duyuyoruz.
Evet.
E, biz şimdi e, Türkiye'deyiz, hatta Konya'dayız, Mevlana diyarındayız. Biraz e, hani cevherin içindeyiz ama pek kıymetini bilmiyor muyuz?
Pek farkında değilsiniz. Evet.
E, şimdi siz her iki tarafı da gören birisi olarak bir karşılaştırdığınız zaman e, Avrupa'da insanlar Mevlana'yı nasıl görüyorlar, Türkiye'de nasıl görüyorlar? E, neler söylersiniz bu bakımdan?
Buyurun hocam.
Şimdi e, Mevlana'nın önce Divan-ı Kebir'i Amerika'da bestseller oldu. Bu bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin, iki bin bir yılları arasında. Hatta e, Amsterdam'da sırf İngilizce kitap satan böyle şehrin merkezinde bir kitap evi vardı. Orada çok uzun süre vitrinde durdu Mevlana'nın kitabı. Ee, ilginç bir şey, me-, şeyden Mesnevi'den başlamadılar. Divan-ı Kebir'den seçmelerle başladılar ve o seçmeler e, Amerika'da çok büyük bir boşluğu doldurdu demek ki. Şimdi Batı medeniyeti bir e, maddi medeniyettir. Demin e, manevi takvime, mana takvimine geçtik dedim ya espriyle. E, şimdi e, Veys Bey'in de vurguladığı gibi bizim yapmak istediğimiz, benim teori olarak ama Veys Bey'in daha çok hem teori hem etkinlikleri organize ederek, planlayarak, düşünerek, tasarlayarak yapmak istediğimiz şey e, maddi medeniyet şu anda maddiyatta en ufak bir gerileme olduğunda maddi medeniyetin hı hı. menfaat e, çerçevesinde hemen e, her şey sarsılmaya başlıyor.
Dalgalanıyorlar.
Halbuki içini biraz manayla doldurulabilirse, manayla, ama bu mananın tümünü biz sağlayamayız. Biz de buraya tuğla koyarız. Biz, biz de buraya biraz bir şeyler yapabiliriz. Çünkü onlar da kendi kültürlerinin manalarıyla bunu dolduracaklardır. Ama biz de e, Mevlana'nın Mevlana'dan aldığımız ve diğer e, yazar şeylerden, düşünürlerden aldığımız e, güçle biz de buraya mananın doldurulmasına bir miktar katkıda bulunabiliriz. Ve bizim bu katkımız e, maddi medeniyet insanlarının aşırı telaşa kapılması ve bu telaş nedeniyle daha önce e, gördüğümüz e, olay, gördüğümüze benzer olayların tekrarlanmasını belki engelleyebilir yani.
Hı hı. Türkiye'deki durum nasıl?
Türkiye'deki durum ise şöyle. Şimdi e, maddi medeniyet e, batıdan doğan bir güneş gibi gözleri o kadar kamaştırdı ki bu kamaşma yüzünden e, kimse e, yere, sağa, sola, öne bakamıyor. Böyle büyülenmiş gibi E, batıdan doğan güneşe bakıyordu. Şimdi batıdan doğan güneş böyle sarsılıyor. E, hafif hafif sönüyor. Güneş tutulmaları falan e, yaşanıyor. Belki bu kamaşmamız azalacak. Biz de gene ufak bir tuğla biraz yardımla, çünkü bir sürü kimse bunu yapıyor. Hani biz de elimizden geldiği kadar mana takvimine e, gayret ederek her iki tarafında e, maddi medeniyet tarafından, maddi medeniyet mutlaka bir parçamız ama içine de mana ile doldurmaya gayret edeceğiz ama her iki tarafa.
Artık yüzümüzü biraz da batıya çevirmekten aslında kurtulup kendi değerlerimizi sahip çıkmak ve onları aslında ışığımızla yansıtmak gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Ama zaten güneş, evet. Tabii, tabii, tabii.
Yani bu sorunuza şöyle bir cevap vereyim. Hemen çok canlı olarak. Bugün Akşehir'deydik, dün Karaman'daydık. Her iki ilde de, ilçede de yapmış olduğumuz görüşmelerde e, yerel yönetimlerin e, çok ciddi bir şekilde e, kültürel ve tarihi mirasımızı ortaya çıkarma çabalarını gördük.
Evet.
Hı hı.
Bu aslında öze dönüşün, yeniden silkelenmenin, titreyişin bir örneği olarak gördük. Yıllardır e, paslanmış, yıkılmış eserlerin yeniden onarılması, işte Anadolu'yu Anadolu yapan mimarların eserlerinin tekrar basılması, o zatların görüşlerinin ve hayat hikayelerinin yeniden yazılması ve yayınlanması aslında bir öze dönüşün, bir hareketliliğin e, sembol olarak gördük.
Hı hı.
Bu noktada yerel yönetimdeki arkadaşlarımızla ben buradan tebrik etmek istiyorum. Hakikaten onlar bir taraftan küresel bir vizyona sahipken diğer taraftan özde var olan değerlerin yeniden ortaya çıkarılması ve bunun genç nesillere aktarılması için her iki ilde ve ilçede bir hareketliliğin olduğunu da gördük.
Hı hı.
Bu sevindirici bir olay.
Evet.
Burada tabii Hazreti Mevlana var, burada Yunus Emre var, işte burada Karamanoğlu Mehmet Bey var, burada var, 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 var. Dolayısıyla öze dönüş ve tarihi mirasın yeniden canlandırılması gibi bir hareketlenme ve mobilite gördük. Bu, bu ülkeye ait olan birey olarak bizi sevindirdi.
Evet, güzel gelişmeler yaşanıyor gerçekten.
Evet.
E, şimdi biraz önce sözlerinizin arasında Konya ve Mevlana Dostlar Derneği de geçti.
Evet.
Biraz bu dernekle ilgili bağlantınızı öğrenelim. Nedir? E, derneğin amacı nedir?
Şöyle, bu dernek daha çok e, bizim bugüne kadar yapmış olduğumuz Konya ve Mevlana etkinliklerinin özellikle Mesnevi'nin tanıtımı doğrultusunda e, çeşitli etkinlikler yapmayı hedefleyen ve tabii ki Mevlana düşüncesi başta olmak üzere Konya e, kültürünü ve değerlerini de e, bulunmuş olduğumuz ülke insanlara tanıtmayı hedefleyen bir dernek.
Hı hı.
Ama asıl e, hedefi ise e, Hollandaca hazırlanan Mesnevi'nin gerekli e, amaç gruplarına e, ulaştırılması ve özellikle Hollandalı kurum ve kuruluşlarla ortak çalıştaylar ve ortak etkinlikler yaparak Mesnevi'nin geniş kitlelere tanış, tanıtılmasını hedefleyen, hedefine alan bir e, dernek.
Hı. Ortak bir amacınız var, işbirliği halinde çalışıyorsunuz.
İşbirliği halinde, evet, ama bunların tek amacı Mevlana kültürünü ve düşüncesini ve dolayısıyla Konya kültürünü hem insanımıza hem de içinde yaşadığımız ülke insanlarına tanıtmak.
Tabii. Adı üstünde zaten. Hı hı.
Çok özet olarak.
Evet. Peki Veysi Bey, Veysi Bey, şimdi e, yarın son Göç ve Türkler Akören e, örneği çalıştayı gerçekleşecek ve Konya programı galiba sona erecek.
Evet. Sonra
E, bu Göç ve Türkler çalıştayı ile ilgili neler olacak? E, bunu bir sizden ön bilgi alalım dilerseniz.
Tabii ki. Şimdi o etkinliğimizin e, ana başlığı Anadolu'dan Avrupa'ya göçün ellinci yılı. Yani bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlayan e, ve bugün elli yılını dolduran, yani yarım asır dolduran bir göç serüveninin, umuda yapılan bir göçün hikayesi. E, yarın akşam e, bu göçle birlikte e, örnek olarak Akören örneğini aldık. Zira altmışlı yıllarda Akören'den de bir grup e, insan Avrupa'nın muhtelif ülkelerine, Almanya, Hollanda'ya gittiler. Biz oradan hareketle hem göçün ellinci yılında e, Türkler e, nereden nereye geldiler? Yani işçi olarak Avrupa'ya giden Türkler bugün e, milletvekili olabiliyorlar. Bugün eğitimde, üniversitede doçent olabiliyorlar, yönetici olabiliyorlar. Yani e, dün temizlik işçisi olan Türklerin bugün o ülkenin idareci oldukları e, sürecine geldiklerini bu sempozyumda, bu çalıştayla ortaya koymak istiyoruz. Akören'den seçmiş olduğumuz e, örnek de işte o yıllarda Akören'den Avrupa'ya giden insanlarla yapılan söyleşilerden oluşan bir e, sinevizyon gösterimiz olacak.
Hı hı.
Daha sonra göç hareketleri ve Türklerle ilgili bir sunumdan sonra yine Akören örneğiyle katılımcılara göç ve Türkler hakkında bir e, fikir ve vizyon vermeye çalışacağız.
Hı. Peki öncesinde ben merak ettiğim bir şey sorayım size. Bu konuda sizin tabii çalışmalarınız var, engin bilginiz var. Bu göç hareketi Türkiye'de, e, Türkiye'yi nasıl ve Avrupa'yı da tabii ayrı ayrı bakarsak nasıl etkiledi? Bize kısaca anlatır mısınız? Artık programımızın da son dakikaları.
Tabii. Evet. E, biliyorsunuz Türkler tarih boyunca göç olarak, göçebe olarak yaşamışlar.
Hı hı.
Ve Türklerin en son göç serüveni de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, yani bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Avrupa'nın iş gücü göçü, iş gücüne ihtiyaç duymasından sonra sayıları bugün işte milyonları bulan üç buçuk milyon Almanya'da var.
Hı hı.
Toplam beş buçuk milyon bir sayıyla Avrupa ülkelerinin muhtelif yerlerinde dün işçi ama bugün Avrupalı Türkler olarak kendilerini yorumluyorlar. Artık işçi değil işvereniz diyorlar. Zira Hollanda'da sadece mesela on sekiz bin iş yeri olan vatandaşımız var. Bunların çalıştırmış oldukları insan sayısı altmış beş bin.
Bunların Hollanda ekonomisine katkıları e, tahminimizden daha büyük. Yani işte dün bir işçi olarak giden Türklere nasıl e, bir evrim geçirerek, nasıl hangi süreçten geçerek bugünlere nasıl geldiklerini yarın e, çalıştayda ortaya koyacağız. Ve Avrupalı Türklerin tabii ki e, elli yıldır Hollanda, Türkiye, Türkiye ve Avrupa ülkeleri arasındaki ilişkilerle birlikte Türkiye'deki değişime nasıl katkıda bulundukları da önemli bir e, tartışma konusu bizim açımızdan. Özetle şunu söylemek isterim ki bin dokuz yüz altmışlı yılların başlarında sadece bir traktör parası, bir ev parası, bir tarla parası, hatta e, bir işte makine parası kazanmak için oralara gidip ama bir türlü dönememiş insanlar bugün sayıları beş buçuk milyon bir kitleyle Avrupalı Türkleri oluşturan ve Türkiye'nin Avrupa'daki gözü ve kulağı olan bir kitle olarak, gücü olarak karşımıza çıkıyor.
Gücü aynı zamanda.
Çok ciddi bir şekilde Türk diasporasından bahsedebiliriz. Bu insanlar Avrupa-Türkiye entegrasyonunda ciddi bir rol oynayacaklarını biz iddia ediyoruz. Hı hı. Oynuyorlar hatta. Bu nasıl e, görebiliyoruz? İşte biz e, bir işçi çocuğu olarak oralara gittik ama bugün geriye geldik. E, Kules'te yapmış olduğumuz sergi otuz üç tane ayrı tablodan oluşuyor. Ben tam otuz üç yıl önce Sile Kule'nin, Kule'nin olduğu yerde garaj vardı, otobüs garajı. Oradan bir yaz günü Alman, Avrupa, Hollanda'ya gittim. Ama otuz üç yıl sonra, otuz üç yıl sonra işçi olarak, ailesi olarak gittim. otuz üç yıl sonra ise bir sergiyi getirdik. Bugün o garajın yerinde olan Kules'te insanımıza dört yüz yıllık bir tarihi otuz üç tabloyla e, takdim etmeye ve sergilemeye çalıştık. Yani e, göç ve e, Türkler bize, Türklerin e, orada hem kimliklerini koruyarak, vatanlarına bağlılıklarını devam ettirerek ama Avrupa'ya da uyum sağlayarak nasıl başarı sağladıklarını da ortaya koyuyor.
Hı hı, ortaya koyacaksınız.
Evet.
Peki e, konumuzla ilgili son cümlelerinizi <clears throat> Sadık Bey sizden alalım isterseniz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben e, sloganımsı cümleleri seviyorum. E, bizim Avrupa'ya göçümüz Mars'a insanlı e, uzay aracı yollamakla eşdeğer. Bakın çok ciddi samimi söylüyorum. E, Anadolu köylerini, köylüsünü, e, Anadolu'nun ihmal edilmiş bölgelerini inanılmaz şekilde değiştirmiş, insanın vizyonunu genişletmiş. Eskiden İpek Yolu'nun üstünde duran böyle e, büyük bir cihan-ı şumul e, imparatorluğa sahip olan geniş bakışlı insanların daralmış bakışlarını tekrar yeniden e, genişleten, ufku genişleten bir e, anlama, duruma ve maddi bir güce dönüşmüştür.
Peki inşallah. Veyis Bey, siz neler söylersiniz programı bitirirken?
Evet. Biz tabii e, Hollanda merkezli bir sivil toplum örgütü olarak e, bugüne kadar e, sadece Hollanda'da et, e, etkinliklerimizi sınırlamadık. Avrupa'nın muhtelif yerlerinde olduğu gibi Avrasya coğrafyasına da açıldık. E, Balkanlara da açıldık, Orta Doğu'ya da açıldık. E, buradan şunu demek istiyorum. Türkiye'nin e, son beş on yıllık uygulamış olduğu Türk dış politikası diasporadaki Türkleri çok ciddi şekilde etkiliyor. Onlara bir evrensel vizyon çiziyor. Ve biz Türkiye'nin takip etmiş olduğu dış politikayla birlikte omuzlarımıza yüklenen yükün ağırlığını hissediyoruz. Ve üzerimizdeki sosyal sorumluluğun idraki içerisinde e, insanımıza Hollanda'dan başlayarak nerede bir akraba topluluğu varsa, hatta nerede bir ezilen insan varsa orada kendimizi görüyoruz ve onlara hizmet etmenin aşkıyla bundan sonra da etkinliklerimizi devam ettireceğimizi ifade etmek isterim.
Peki çok çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Kolay gelsin.
Çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. Ee, Hazreti Mevlana'yı anlatmaya çalışmak, e, yaymaya çalışmak çok güzel bir iş.
Evet.
Size başarılar diliyoruz. Allah inşallah yolunuzu açık eder efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bu haftada analiz programının sonuna geldik. Ee, Avrupa Türk Demokratlar Birliği Başkanı Doktor Veyis Güngör Beyefendi ve Hollanda Türk Yazarlar Birliği Başkanı Sayın Sadık Yemni Beyefendiler program konuklarımızdı. iki bin on iki yılı Hollanda ve Türkiye diplomatik ilişkilerinin dört yüzüncü yıl dönümü dedik. Bu çerçevede yapılan etkinlikleri konuştuk. Efendim haftaya yine aynı gün ve aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. İyi geceler, hoşçakalın.